Arkadaşlar çok yaklaşmayın biz de gidelim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam. Bir şey, bir şey söylemek ister misiniz?
Merhaba, merhaba. Ee, bir şey söylemeye başlarsan akşama kadar söyleyeceğiz. Kim var burada?
Kurucu Cumhurbaşkanı.
Efendim?
Kurucu Cumhurbaşkanı için buradayız, evet.
Korucu? Korucu?
Kurucu Cumhurbaşkanı.
Nasıl?
Neredesin? Neredesiniz? Şeyh Baba geldi hastanenin önünde. ha.
Ziyarete mi geldiniz?
E, ne yapalım? Reisi görelim sonra.
Hani ce- telefonu kapalı.
Allah Allah. Burada mı yatıyor?
Tamam telefon kapalı.
Evet burada.
Getirsin bir yol buradan uzak bir tekerlekli sandalye bulsun da gelsin kapının önüne.
E, e, maşallah maşallah. Tamam. Siz, siz. Yoksa öyle. Reklam yapsan ya bizi.
Olayı duyduk- duyduktan sonra e, Cumhurbaşkanı için dua, dua okudunuz mu?
Nasıl? Okuyalım da kalksın ayağa. Acelesi mi var? Çorba mı içecek orada? Otursun bir parça. Acele etmesin. Bey, Cumhur Reisi değil mi?
Evet.
Ya, eski Cumhur Reisi yahu. Şimdi hangisisin kız sen?
Rahmetli Uğurcan'ın eşi.
Ha?
İkizlerin, ikizlerin.
Senin beyin kim?
Rahmetli oldu ya. Yok yok yedi ay oldu.
Ha seni bak okudum gelene kız.
Bilirim.
Okudum.
İndireyim mi ben seni?
E, eleğimden bir şey
Geldi, geldi burada bir tane güzel bir
Hadi gel.
bir şey
sandalye getirdiler.
Tamam gel gel.
getirsin bana. Bir araba getirsin.
Geldi, geldi, geldi Şeyh Efendi Hazretleri buyurun.
Tamam geldi.
Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, çok güzel. Çok.
Ha.
Evet.
Haliyle gelmiş.
Ha, tamamdır.
Hangi açamadı bu?
Süremiyor. Buyurun, buyurun.
Çavuşsun yoksa yüzbaşı. Ha bizim Serdar Bey mi?
Bu çocukların Allah Allah. Babanla kaç senelik benim şeyim var bilin ki.
Bilirim. Bilirim.
Söyleme. Sek, sek, seksen.
Söylemeyeyim yaşın çıkmasın meydana.
Resmi var söylerim yerden söylemez çıkarma çıkar meydan.
Ya. Evet, evet.
Geçmiş olsun. Ne oldu ansızdan?
Çok sağ olasın. Emboli attı.
Ha?
Bir beyin tıkanıklığı. Kanama değil yani tıkanıklıktır.
Berekat.
Hmm.
O şey aptal e, Okyay'la haber vermez sana.
Daha iyiye doğru güzel. Hmm, verdi.
Bana biri söyledi.
Hmm.
Reis hastaneye gitti diyor. Efendim ne oldu be?
Hmm.
Ee, başında kan mı aldırdılar dedi. Bir şeyler söyledi.
Yok yok. Ee, Bir damar tıkanıklığı oldu.
Efendim tıkanıklığı.
Damar tıkanıklığı oldu. Açıldı ama o tıkanıklık açıldı.
Belki kalbinde değil.
Değil. Kalpten oldu ama yani kalpten attı.
Kalpten ama kalbini açtılar mı onu?
Kalpten attı. Yok.
Daha ver.
Yok kalp tamam. Daha evvel açtılar ya.
Efendim? Eşi, açtılar.
Daha evvel açtılar.
Ee,
Tamamdır şimdi.
20 20 1931 senesinde 31-32 senesinde resmim var.
Hı.
Benden küçüktür.
Ama çocuğudunuz ikiniz de o zaman değil mi?
Ha? Efendim?
Çocuğudunuz o zaman da.
Çocuk olduk mu ya? Bak bak bak.
E, hayır yaşın çıkmasın meydana dedin ya.
Efendim?
Yaş çıkmasın meydana dedin ya onun için çocuksun dedim.
Tabii çıkar mı lan? Kaç yaşına gösteriyorum?
E işte 60
Senden beş yaş küçük. Dur göreyim bakayım. İfadesini alalım.
e, yanına sokamıyoruz.
Efendim?
Yanına sokamıyoruz. Yoğun bakımdadır. Yanına.
Yoğun ona bakma. Ben okuyacağım yerine kalksın. Yüzünü göreyim bakayım.
Nasıl gelecek?
Nerede hekim?
Ha?
Başhekim nerede?
Hekim
Gözü açık değil mi canım?
e, yok uyur.
Ha?
Uyur.
Uyur. Uyur halindedir.
Başhekimi sorarlar.
Ee,